Kurtuluş Savaşı'nın en önemli cephelerinden Güney Cephesi'ni konu edineceğiz. Güney Cephesi özellikle Birinci Körfez Savaşı, İkinci Körfez Savaşı, Irak'ın işgali, Suriye İç Savaşı gibi ve Türkiye'nin hem Kuzey Irak hem Kuzey Suriye'de yaptığı sınır ötesi harekatlar dolayısıyla e, Güney Cephesi'nin Kurtuluş Savaşı yıllarındaki e, yaşadığı süreçler tekrar güncel bir önem ve değer kazanmıştır. Özdemir Bey'in Kurtuluş Savaşı yıllarında bu iki harekatın dışında Antep savunması ve Güney Akıncıları adıyla Hatay'ın özerklik kazanması konusundaki yaptığı mücadelelerde son derece önemli. Bu konuları da değerli arkadaşım, tarihçi arkadaşım Nevin Balta Hanım yeni eserinde detaylı bir şekilde incelemiş, irdelemiş ve yayınlamıştır. Bu vesileyle Nevin Balta Hanım'ı bu eserinden dolayı kutlar ve kendisiyle bu eseriyle ilgili detaylı bir sohbet yapacağız. Ben tekrar hayırlı olsun diyorum Nevin Hanım.
Teşekkür ederim Murat Bey.
Nasıl başladınız?
Belligün Özdemir Bey dedi ki, e, Nevin dedi, yani bütün e, Gaziantep savunması üzerine yapılan, e, hazırlanan bütün eserler e, e, Ali Şefik Özdemir'in savunmasına çok ayrıntılı yer vermiyor dedi. E, onun üzerine e, ben de araştırdım. Gerçekten Antep savunması hakkında e, neredeyse yani on on beş yirmi bilemediniz bayağı bir kitap var. Ama e, tamamıyla Özdemir Bey'in savunmasını yani A'dan Z'ye başından sonuna kadar anlatan kitap, e, kitaplar anlatıyor ama yani Özdemir Bey yani yan kahraman olarak kalıyor. E, halen de öyledir. Gaziantep e, Kurtuluş Günü'nde veya işte e, Gaziantep Savaşı'ndan söz edildiğinde hep insanlar Kara Yılan, e, Şahin Bey diye anımsar ve e, hatta ağlamaklı olurlar. E, ama e, onların tabii ki kahramanlıkları e, göz ardı edilemez. Ama tabii ki Ali Şefik Özdemir'in de kahramanlığı göz ardı edilemez.
Özdemir Bey'in Suriye Bağımsızlık Hareketi'ndeki rolü ve Irak'taki Musul Özdemir Harekatı dediğimiz harekattaki rolü yeterince bilinmiyor.
Evet. Evet. Evet.
Sadece Antep Savaşı'nda değil.
Evet.
Nasıl başladığı konusunu bir anlatabilir misiniz? Antep Savunması Komutanlığı'na nasıl getirildi?
Yozgat ayaklanması çıkınca Atatürk çağırıyor Kılıç Ali Bey'i Yozgat'taki ayaklanmayı bastırmak üzere. Onun üzerine tabii şehirde bir boşluk oluşuyor. Ee, bu boşlukta henüz atama yapılmıyor. Yani Ali Şefik Özdemir Bey henüz atanmıyor. Ve e, heyet merkeziye tabii e, yoğun bir şekilde silah topluyor. Kuvayi Milliye Milislerin hazırlıkları var, savunmaları var. Kilis yoluna ve Fransız ordusunun kol ordu tabii Suriye'de olduğu için oradan e, gelen kol orduların gerek Fransız ordusunun ikmal yolları, e, küçük e, Fransız birliklerinin e, taciz edilmesi falan, bütün bunlar heyeti merkeziye bağlı.
E, Kuvayi Milliye milisleri yapıyor. E, halk yani her şeyden haberdar. Yani bir büyük bir çatışmaya doğru gidildiğinden haberdar. Ali Şefik e, Özdemir Bey iki Haziran'da Antep'e gelince Suriye Bağımsızlık Hareketi'ni birleştirmek amacıyla geliyor.
Anadolu Hareketi'nin işbirliğini, dayanışmasını sağlamak için.
Aslında Atatürk görevlendiriyor onu. Bu, bu amaçla geliyor. E, henüz şehir cepheler kom- kumandanlığı henüz verilmemişti o dönemde.
Antep Savaşı'nın tam ortasına düşüyor.
Tam ortasına düşüyor. Fakat şu, çok ilginç bir kola, o konu var. Çok savunma kitaplarında çok bahsedilmez bu konudan. Halk şiddetle Özdemir Bey'in kumandan olmasını istiyor. Bu çok ilginç. O kadar sevdirmiş, o kadar şehrin savunması için halka güven vermiş ki halk heyet merkeziye geliyor, diyorlar ki Ali Şefik Bey, Özdemir Bey kumandan olsun ve o baskı üzerine tekrar yazışmalar yapılıyor, Atatürk'e bildiriliyor.
Güven vermiş.
O da etrafı şehir cepheler kumandan olarak atıyor Atatürk'te.
Etrafı şehir cepheler komutanı
Ya heyeti merkeziye de tabii bu şeyin içinde atamanın.
onaylıyor.
Yani halkın büyük sevgisini kazanıyor o Suriye'den gelince. sekiz Ağustos evet bin dokuz yüz yirmide de kumandayı eline alıyor.
Evet.
Ama iki Haziran'da Antep'e ayak basıyor bin dokuz yüz yirmide.
O iki Haziran'dan sekiz Ağustos'a kadar
Evet, o dönemde halkın büyük bir sevgisini kazanıyor ve bu kesinlikle Antep savunmasını anlatan kitaplarda bu detay yer almıyor.
güvenini kazanıyor.
Ben çok ilginç buldum.
Bazı yadırgayanlar da var.
Ee, evet, hatta ya Antepli değil ne işi var diyenler olmuş.
Antep'in savunmasında Antepli olmayan birisi gibi basit düşünenler de çıkıyor, evet.
Basit düşünenler, ama o o kadar sevgisini kazanmış ki Antep halkı heyet merkeziye gidip biz bunu kumandan istiyoruz, yani etra, yani şey başıboş kalmasın şehrimiz, Kılıç Ali gitti diye böyle bir talep var, yani yoğun bir talep var.
Peki ya etraf şehir cepheler komutanı olarak Antep savunmasını sevk ve idaresini üstlendikten sonra nasıl bir örgütlenme yapıyor?
Evet.
Savunmayı nasıl örgütlüyor?
Şehir semt örgütlenmelerine gidiyor Ali Şefik Özdemir.
Semt örgütlenmeler nasıl kuruyor?
yirmi yedi bölgeye ayırıyor şehri.
yirmi yedi semte.
yirmi yedi semte ayırıyor daha doğrusu.
O zaman Antep yirmi beş otuz bin nüfuslu bir şehir galiba.
Evet, evet, çok küçük, yirmi beş otuz bin. Her semte bir sorumlu atanıyor ve yirmi, evet, semt komutanı diyelim.
Semt komutanı.
yirmi yedi
Bunlar kimler? Eski Birinci Dünya Savaşı'na katılmış yedek subaylar, çavuşlar,
yedek subaylar var, heyet-i merkeziye üyeleri var, heyet-i merkeziyenin üyeleri, çavuşlar var, işte askerler.
yani tecrübesi olan, savaş tecrübesi olan.
Evet, tecrübesi olan, yani yirmi yedi e, semt e, savunması, yirmi yedi krokisini çiziyorlar hatta Özdemir Bey. O krokiye göre yirmi yedi semt e, olarak savunma yapılıyor. Cephe.
E, silah ve cephane, mühimmat ihtiyacı nasıl karşılanıyor?
Ya o mesela çok ilginç detaylar var. Mesela Suriye'deki eski şeylerin, Türkiye'nindeki bağımsızlık hareketine, milli mücadele taraftarı olan insanların yardımları var. Oradaki milliyetçilerin yardımları var.
Suriye milliyetçilerinin.
İşte tabii tabii onların var. Maraş'tan olanlar var. Mesela çok bir detay var. Mesela çok üzücü bir detay.
Heyeti Merkeziye kurulduktan sonra diyorlar ki mesela şey, hmm, herkes bir silah alacak diyorlar Heyeti Merkeziye üyelerine, milislere.
Hmm.
Bir tane adam mesela on dört on beş yaşlarında bir kızını gidiyor Suriye'de çok zengin bir aileye satıyor ve silah alıyor.
Başlık parasıyla silah alıyor.
Ha, böyle, böyle hikayeler var. Yani halk ne yapıyor? Ne diyor? Evini, ocağını, her şeyini satıyor. Heyeti Merkeziye'ye üye olan Kuvayi Milliye Milisi, milis olarak savaşı katılan halk.
Destekleyenler.
Çünkü halk da büyük bir rol alıyor Gaziantep savunmasında. Sadece askerler değil, silahlanan halk da o şeyin, savaşın içine giriyor.
Tam bir halk savaşı yani.
Halk savaşı oluyor ve onlar e, ne yapıyor adam? Evini, barkını, her şeyini satıp silah alıyor. Yani öyle destekler de var.
Bir, evet, o önemli bir husus.
E, yani hatta Atatürk e, Gazilik unvanı verilirken diyor ki biz Gaziantep'e hiçbir destek vermedik.
Vurgunuz önemli.
Antep, Gaziantep kendi mücadele, kendi kendisini savundu.
Kendi kendini savundu.
Yani kendi yağıyla kavruldu demek istiyor Atatürk. Yani çok fazla, çünkü Kurtuluş Savaşı, Sakarya, İnönü derken çok silah yardımı yapamıyor. Ee, Suriye'deki milliyetçiler, Halep'teki milliyetçiler, eski Osmanlı e, şeyleri, paşaları, zengin e, eşraftan halk e, silah için falan destek oluyor. Ya işte o Tüfekçi Yusuf var. O bütün Özdemir Bey'le birlikte hareket ediyor.
Özdemir Bey'le gelen kişi
O bütün eski silahları mesela tamir ediyor.
tamir ediyor.
Bir de Özdemir Bey pat pat diye bir belli gün Bey, belli gün Özdemir Bey anlatmıştı.
Özdemir bombası diye bir bomba yapıyor.
Özdemir bombası diye böyle büyük bir ses çıkaran bir şey yapıyorlar. O Fransızları korkutuyor, yani Türkler bizi bombalayacak mı acaba diye. Böyle şeyler de var ama eski silahların hepsi tamir ediliyor. Yani olağanüstü bir çaba var halkta. Onlar işte İngilizlerin de baskısıyla Mısır'a gönderiliyor Gaziantep'in zengin aileleri. Asım Bey var, dil bilimci olan.
Evet.
<clears throat> Asım Güzel Bey, o da mesela gönderiliyor. Yani şehrin ileri gelenler, aydınları ve eşraf kesim, diren teslimiyetçi kesim de var.
Direnmek istemeyen teslimiyetçi bir kesim de var.
Ama yanlış bilgilenmeyle de İngilizlerin böyle baskıyla gönderdikleri de var. Mısır'a gönderiyorlar. Ömer Asım Aksoy Bey de hatta haksız yere gönderiliyor. Yani böyle Ömer Asım Aksoy halbuki şeyde asker şeyde askeri doktor olarak görev alıyor Antep Savaşı'nda. İstanbul'da okuduğu halde, öğrenci olduğu halde geliyor, görev alıyor.
Özdemir Bey'in Antep savunması ne kadar sürüyor? Ağustos'un ilk haftası başlıyor, sekizinde. Ee, ne kadar sürüyor onu da bir anlatırsan.
Evet, yaklaşık bir yıl, biliyorsunuz sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi birde, evet, <clears throat> evet, yaklaşık altı yedi ay.
sekiz Şubat altı ay sürüyor. Özdemir Bey'in komutanlığı. Peki en önemli sorun bu kadar nüfusun beslenmesi, iaşesi, ibadesi nasıl karşılanıyor?
Ay, doğru, altı ay.
Ee, ona da bahseder misiniz? Bazı defterler var galiba o konuda da.
Evet, e, e, valla bazen e, Fransızların şeylerini e, yiyecek e, konvoylarına e, şey el koyuyor milisler. E, İşte o şeyler, Kuvayi Milli kuşatma sırasında zaten, kuşatma sırasındaki bazen Fransızların e, şeylerine el konuyor.
Kuşatmadan önce mi? Kuşatma sırasında.
Bazen şehirdeki es, e, eşrafın e, depolarda gizli sakladığı yiyecekler oluyor. Yani savaş nedeniyle depoda sakladıkları yiyecekler oluyor.
Onlara el konup e, adaletli bir dağıtım sağlanıyor.
E, yani onları adaletli bir şekilde taksim ediliyor. Onların hep kayıtları tutuluyor. E, heyeti, yani bütün bunların hepsini heyeti merkeziye de toplanıyor bütün bu yiyecekler.
Kayıtlı değil mi hepsi? Örgütlüyor.
Heyeti merkezi hepsinin kayıtını tutuyor ve halka dağıtıyor.
Adaletli bir şekilde dağıtıyor.
Tabii heyeti merkeziye çok etkili. Yani e, her saat, her dakika gerek silah dağıtımı, gerek yiyecek dağıtımı heyeti merkeziyenin kontrolünde ve bütün hepsi kayıt altında defterde, heyeti merkeziye defterlerinde. Yani Gaziantep'in teslim olmasının tek sebep açlık.
Ve Antep'e teslim olduktan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Gazi unvanını Özdemir Bey'in bu savunma başarısı üzerine veriliyor.
Türk verdi mi Gaziantep yazıyor. Evet, Gazilik unvanı veriyor. Evet, evet, evet.
Yani Antep'e gazilik unvanını Özdemir Bey'in savunması sağlıyor.
Evet, sekiz Şubat'ta e, veriliyor bin dokuz yüz yirmi birde, evet.
Türkiye Büyük Millet Meclisi.